Erdoğan'ı sarayın turkuaz halısında Birleşik Arap Emirlikleri Prensi'nin yanında yürürken gören hemen herkes söylenen eski sözleri hatırladı. Dubai rejimi on beş Temmuz'un finansörüydü, C I A destekliydi, şerefsizdi. Ama Erdoğan parayı görünce keskin bir U dönüp şerefsiz prensi bir anda makbul devlet adamına çeviriverdi. Tabii bir dönem prense küfür yağdıran yancı medyası da peşinden. Artık Erdoğan'ı iyi tanıyoruz. Amaca ulaşmak için her yol mübahtır sözünü ilke edinmiş, talimat verilirse papaz elbisesi bile giyeceğini alenen ilan etmiştir. Siyasal mazisi bir gömülmüş müttefikler mezarlığıdır. İlk kurbanı onu siyasete sokan, hocam dediği, oğluna ismini verdiği Necmettin Erbakan olmuştu. Erbakan'ı Abdullah Gül'le birlikte terk ettikten sonra ilk fırsatta kardeşim dediği Gül'ü de bertaraf etmişti. Kardeşim dediği bir başka isim danışmanı, bakanı, başbakanı Ahmet Davutoğlu. En yakını Ali Babacan şimdi muhalefette her gün bize Erdoğan'ı kötülüyorlar. Bu hasret bitsin gel diye yalvardığı Gülen'i dört yıl sonra yılan ilan etmedi mi? Ailece birlikte tatil yaptığı Esad'a savaş açmadı mı? Destekçilerini kullanıp atmaya dayalı bu stratejinin öbür yüzünde de en azılı muhaliflerini yanına çekip karşısındakilere küfrettirme vardır. Kalbi Ali diyor, dili Muaviye söylüyor diyen Numan Kurtulmuş'u sözcüsü yaptı hatırlayacaksınız. Paçalarından yolsuzluk akıyor diyen Soylu'ya tükürdüğünü yalattı. Kendisine Yezid diyen diye mektup yazan Alaaddin Çakıcı'ya af çıkarttı. Erdoğan'ın büyük başarısı dün dost dediğinin düşman, düşman ilan ettiğinin dost olduğuna kitlesini kolayca ikna edebilmesi, düne kadar alkışlattığını yuhalatmakta, yuhalattığını alkışlatmakta hiç zorluk çekmemesidir. Neden döndüğünü izah ihtiyacı bile duymaz. Erdoğanizm diyebileceğimiz bu ilkesiz siyasetin ilk dönemdeki amacı iktidarı ele geçirmekti. Son yirmi yıldaki amacı ise iktidarda kalabilmek. Erdoğanizm tahtta kalabilmek için sana aptal diye mektup yazanın önünde eğilmek, paraya sıkıştığında dün şerefsiz dediğine halı sermektir. Erdoğan için kazanç, Türkiye için utançtır.